Merhaba çiçek seven arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün sizlere sarı sedumun çiçek açmış halini göstermek istedim arkadaşlar. Burası çok rüzgarlı. Rüzgardan hep çiçeklerim düştü, kırıldı. Ee, sarı sedumun eski hali videolarımda var arkadaşlar. Şimdiki hali ile eski hali arasında dağlar kadar fark var. Çiçek açmak için dallarını yukarıya doğru uzatmış ve çiçek açmış arkadaşlar. Normal hali işte küçük minnacık pıtır pıtır şeylerdi aslında, böyle yukarıya doğru uzanan minicik pıtır pıtır şeylerdi. Fakat çiçek açmak için kendini epey değiştirdi. Sarı sedumların bakımı çok kolay. Suyu seven türler, yayılıcı türler kesinlikle bir ekin ektiğiniz her yeri istila ederler. Bir saksı alın arkadaşlar. Bir saksıdan dört beş saksı, hatta üretime dahi geçebilirsiniz. O kadar bakımı kolay, yetiştirilmesi, çoğaltımı kolay bitkiler. Güneş, çok güneşten ziyade biraz gölge bir yere koymak onların bakımı için daha kolay oluyor. E, toprakta, her türlü toprakta kesinlikle yetişebilir ama biraz daha böyle yumuşak torf, bahçe toprağı karışık bir toprakta e, daha güzel olur arkadaşlar. Gösterişli bitkiler ayrıca e, minik, tatlı, yani böyle çiçeksiz dönemlerinde. Değil mi? Bakın aralarında var hala minik minik tatlı tatlı. Hepsi aynı boyda oluyor o zamanlar. Ama bu çiçek açma döneminde hepsi kocaman kocaman saksılar olup e, çıkıverdiler böyle. Gördüğünüz gibi. Çiçekleri çok güzel. Yıldız şeklinde. Burayı çekemedim. Burayı çekeyim arkadaşlar. Çiçeklerini yakından görmenizi istedim. Gerçekten çok güzel çiçekleri varmış. E, çoğaltımı da çok basit arkadaşlar. Dalını kopartın, toprağa gömün yeterli. Yani yatırın, toprağın üzerine yatırın. Altlarından havai kökler veriyor arkadaşlar. Havai kökler verdiği için de çoğaltımı vesaire gerçekten her şey çok kolay. Bakın ben geçen sene bir saksı satın aldım sadece. Şu an bendeki saksıları göstersem şaşarsınız. Şöyle ilerleyerek göstereyim size. Hem çiçekleri de görürsünüz. Rüzgar mahvetti her yeri. Kırıldı bu çiçeğim.
Evet, bunun da videosunu çekeceğim. Bu da farklı bir tür. Bu da çiçeğe durdu. Bu yıl hep sarıdan yana. Şanslıyım. Bunlar da gördüğünüz diğer iki saksım arkadaşlar. Tabii bu saksılar aslında minicik saksılardı. Çiçek açmak için böyle büyüyüp kocaman oldular. Yine bir saksı daha. Suyu dediğim gibi suyu sever, seviyorlar. Toprağını kurumaya yakın sulayın. Susuzluğa çok dayanabilecek türler olduğunu zannetmiyorum. Gölge yerde ama yine biraz güneş alsın. Fakat aşırı yakıcı bir güneş değil kesinlikle. Çok güzel büyüdü arkadaşlar. Şöyle yakından. Bunlar da eski arkadaşlar. Diğer çiçekleri de şöyle gezelim. Evet. Hepsi çiçeklendi. Biz şu an çiçekliyiz böyle. Şular. Aranjmanı tamamıyla kapladı arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi.